Alkapı'da yemek tariflerine hoş geldiniz. Şimdi sizlerle inanılmaz pratik bir tarif yapacağız. Kuzu etli firik pilavı. Malzemelerimi sayarak başlıyorum. Ondan önce Sevenlex'imi 4 derecede ısıttım. Tavası içinde malzemelere geçiyorum. Şöyle büyük bir su bardağı firiğimiz var. Firik bulguru. Yarım kilo kuzu etimiz var. 1 adet kırmızı soğan, 1 adet kapya biber, 3 adet çarliston biber, 1 tane sarı biber, 2 yemek kaşığı tereyağı, şöyle 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 diş sarımsak, tarçın, kakule ve kişnişimiz var. Kapağı açarak başlıyorum. 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı tereyağı. Yağı güzelce eritiyoruz. Kırmızı soğan. Soğanı hafiften pembeleşene kadar kavuruyoruz. Kuşbaşı haline doğranmış olan kuzu etimi de tavanın içerisine bırakıyorum. Tuz, karabiber, 3 diş sarımsak, 1 adet çubuk tarçın, birkaç adet kakule, kişniş. Etleri güzelce kavuruyoruz. Böylelikle soğan ve etin aroması tamamen yemeğimizin içerisine geçebilecek. Bir 5 dakika kadar pişiriyoruz. Etler bir miktar pişti. Mis gibi kokmaya başladı bile. Biberleri içerisine ekliyorum. 1 adet kapya biber, 1 adet sarı Amerikan biber ve 3 adet çarliston biber. Şöyle bir karıştırıyorum. 1 su bardağı firik bulguru. 3 su bardağı kuzu eti suyu. Tekrardan şöyle bir karıştırıp suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Kuzu etli firik pilavımız suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıp servis ediyorum. Kuzu etli firik pilavımız hazır. Herkese afiyet olsun.